Diyarbakır'a geldiysek biraz da kültür şöleni diyoruz. İlk olarak Diyarbakır surlarındayız. Surlar yaklaşık 5,5 kilometre uzunluğunda ve dünyanın en eski surlarındanmış. Surlar Çin Seddi'nden sonra dünyadaki en uzun surlar olarak geçiyor. Aslında Çin Seddi'nden sonraki en uzun surlar değilmiş ama ayakta kalabildiği için şu an en uzun surlar olarak geçiyormuş. Surlardan sonra da Hevsel Bahçelerine gittik. Hevsel Bahçeleri ve Diyarbakır Kalesi 2015'te UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmiş. Daha sonra Ulu Cami'ye geliyoruz. Burası daha önce Martoma Kilisesi'ymiş. Daha sonra kilise camiye çevriliyor. Camiye zaman içinde birçok ekleme yapılmış. Bu yüzden cami birçok dönemin mimarisini yansıtıyor. Ayrıca camide bu güneş saati de bulunuyor. Daha sonra Surp Giragos Kilisesi'ne geliyoruz. Bu kilise Orta Doğu'daki en büyük Ermeni kiliselerindenmiş. Kilisenin mimarisi gerçekten çok güzeldi. Ve biz de bir mum yakıp dileğimizi diliyoruz. Ve son olarak On Gözlü Köprü'deyiz. On Gözlü Köprü Dicle Nehri'nin iki yakasını birleştiriyor. Bir rivayete göre Danyal peygamber elindeki asayla suyun akacağı yolu belirlemiş. Nehrin bu yüzden zikzaklar çizdiğine inanılıyor ve Allah'a giden yol olarak anılıyormuş. Yöre halkı da suyun çıktığı mağaradaki sudan içip dilek diliyormuş ve adak adıyormuş. Gördüğünüz gibi manzara şahane. Kesinlikle gün batımında gelmelisiniz. Ve tabii ki halaylar eşliğinde Diyarbakır'a veda ediyoruz.